Namazda sadece Fatiha okumakla farz olan kıraat yerine gelir mi? Namazda bir miktar Kur'an okumak farzdır. Hanefilerde tercih edilen görüşe göre bu miktar en az 3 kısa ayet veya bu miktarda bir sure olmalıdır. Özellikle Fatiha suresinin okunması vaciptir. Dolayısıyla namazda Fatiha suresi okunmakla hem farz kıraat hem de vacip yerine getirilmiş olur. Ancak Fatiha'dan sonra 3 kısa ayet veya bu uzunlukta bir sure okumak da vaciptir. Bu sebeple farz namazların ilk iki rekatında, sünnet namazların tüm rekatlarında Fatiha'dan sonra sure ya da birkaç ayet okumayan kişi vacibi terk etmiş olur. Unutarak terk edilmesi sehiv secdesini gerektirir. Kasten terk edilmesi halinde ise namazın iadesi vaciptir. Şafiilere göre ise kıraat farzının yerine gelmiş olabilmesi için asgari olarak Fatiha'nın okunması gerekir. Buna ilaveten bir sure veya birkaç ayet daha okumak ise sünnettir. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.